Arkadaşlar merhaba, mükemmel bir video ile karşınızdayım arkadaşlar. Şimdi kanala abone olanları gösteriyorum. Evet işte arkadaşlar bakın. Bu arkadaşlarımız kanalıma abone oldular, bildirimleri açtılar. Evet. İşte hepsi öyle yazdı. Abone oldum, like attım yazıyorlar. Siz de buraya çıkmak istiyorsanız kanalıma abone olun, bildirimleri açın arkadaşlar. İşte bakın. Size böyle yakından yakından da göstereyim. İşte hepsi abone oldum, like attım yazmış. Ve ben de onları buraya tabloya çıkarttım. Siz de buraya çıkmak istiyorsunuz, kanalıma abone olun ve bildirimleri açın arkadaşlar. Ve güzel güzel yorumlar yazın, çıkacaksınız arkadaşlar siz de elbet. Haydi şimdi videoya geçelim. Ve arkadaşlar 50 abone olduk, hepinize çok teşekkür ediyorum. Şimdi korumalara gideceğim, maaşını vereyim onlara arkadaşlar. Dediğim gibi arkadaşlar sizler de kanalıma abone olun, bildirimleri açın ve bu videomuza da like atın ve o tabloya çıkacaksınız arkadaşlar ve güzel güzel yorumlar yazın. Şimdi buradan elmasları alayım, korumalara maaşını vereyim. Evet işte elmaslar burada. Alayım onları, korumalara maaşını vereyim hemen arkadaşlar. Dediğim gibi siz de o tabloya çıkmak istiyorsanız kanalıma abone olun, bildirimleri açın arkadaşlar ve güzel güzel yorumlar yazın. Diğer arkadaşlarımız abone oldular ve like attılar. Siz de bunu yaparsanız o tabloya çıkarsınız. Korumalar, size maaşınızı veriyorum, tamam mı? Tamam zengin bey, at. İşte atıyorum koruma, al sana 128 elmas. Sol zengin bey. Bir şey değil koruma. Güle güle harca. Al sana da koruma 128 elmas. Güle güle harcayın. İşte al, atıyorum sana da. Evet işte attım.
Sağ ol Zengin Bey. Teşekkür ederim.
Bir şey değil koruma, ne demek. Ben eve gidiyorum. Bir şeye ihtiyacınız varsa gelirsiniz yanıma, tamam mı?
Tamam Zengin Bey. Zengin Bey, biz şimdi gideceğiz markete yiyecek almaya. Yiyecek aldıktan sonra gidebilir miyim? Aquapark'a yüzeyim biraz.
Tamam, biriniz gidebilirsiniz ama ikiniz gidemezsiniz. Çünkü evi koruma kimse koruyamaz. Evi kim korur sonra? Biriniz gidin.
Tamam Zengin Bey, ben gideceğim. Yarın diğer koruma gidecek.
Tamam o zaman koruma. Bugün sen git, yarın ben gideceğim. Tamam, anlaştığınıza sevindim. Haydi ben gidiyorum eve. Evet karıcığım, korumalara maaşını da verdim. Tamam zengin, sen nereye gidiyorsun? Ben uyumaya gidiyorum Barbie. Gideyim uyuyayım arkadaşlar, dinleneyim ya. Şöyle yatalım şuraya.
Hop tamamdır. Şimdi rahat bir uyku çekeyim arkadaşlar.
Evet koruma, Zengin Bey'in verdiği elmaslarla şimdi gideceğim. Marketten biraz yiyecek alacağım, tamam mı?
Tamamdır, sen git. İşte al, ben de sana elmas vereyim, al bana da.
Yok, ben sana da alırım. Sen sonra bize başka bir şey alırsın, tamam mı koruma?
Tamamdır dostum, teşekkür ederim.
Bir şey değil, ne demek. Biz dostuz değil mi?
Evet, aynen öyle.
Tamamdır, ben gidiyorum o zaman marketten yiyecek almaya arkadaşlar, Zengin Bey'in verdiği elmaslarla. Çabuk çabuk çabuk. Gideyim bir an önce Zengin Bey'in verdiği elmaslarla bize yiyecek alayım arkadaşlar. Et alayım. Çabuk çabuk. Evet işte markete geldik. Gidelim hemen alalım. Çabuk bir an önce yiyecek alayım hemen. İşte markete geldik. Burası çıkış, burası giriş. Buradan girelim markete. Evet işte markete girdik. Market boş ya. Evet işte burada biraz yiyecekleri var. Zengin Bey söylemem lazım, markete eşya getirmesi lazım değil mi? Evet, acaba ne alsam? Diğer korumadan da sormadım. Ne alsam acaba ya ona ya? Ben kendime ne alsam? Şu pişmiş tavuktan alacağım. Evet işte alayım biraz. Tamamdır, alalım. Kaç da alsam acaba? 11 tane yeter. Diğer korumaya da balık alalım. Ona da en azından bir 10 tane alayım hemen. Evet işte. Ona da 10 tane aldım. Gideyim şimdi ödeyeyim. Bayım bakar mısınız?
Buyurun beyefendi, ne istiyorsunuz?
Ben 10 tane balık, 11 tane de pişmiş tavuk aldım. Bunların fiyatı ne kadar acaba?
İkisi de yapıyor tam tamına 10 tane elmas.
Tamamdır bayım, işte ben şöyle size 10 tane elmas vereyim hemen. Evet işte bayım, alın, atıyorum size elmasları.
Tamamdır, atın.
Alın bayım alın, 10 da elmazdı değil mi?
Evet, 10 elmasdı.
Ay aksi atamadım ya. Dur şöyle atayım hemen size 10 elması. Evet attım değil mi bayım?
Evet attınız.
Haydi kolay gelsin bayım.
Sağ olun beyefendi.
Haydi görüşürüz. Evet marketten bana 11 tane pişmiş tavuk aldım. Diğer korumaya da pişmiş simon balığı aldım. Artık gidebilirim eve.
Ve sonra aquaparka gideceğim, yüzeyim biraz. Çabuk çabuk çabuk. Gideyim bir an önce arkadaşlar. Evet işte. Koruma burada. Koruma.
Ne oldu, yiyecek aldın bize?
Evet aldım koruma işte. Sana balık aldım. Senden onu sormayı unuttum ya.
Tamamdır, sorun değil, at bana balığı. Ve bana da balık aldığın için teşekkür ederim. Ben de sana olurum.
Tamamdır koruma, biz dostuz. İşte al, atıyorum sana balığını, al. İşte attım. Afiyet olsun dostum.
Sağ ol dostum, sağ ol.
Evet ben de şöyle geçeyim yerime. Ve yiyeyim. Tamamdır. Nam nam nam. Tadı da mis gibi arkadaşlar. Çok güzel. Şöyle kahvaltı edeyim. Tamamdır, bu kadar yeter. Şunu da yiyeyim. Tamamdır. Çok güzel ya, çok güzel. Evet şimdi şunları şuraya koyayım. Evet, bende de bayağı elmas var ya. Şimdi gideyim aquaparka yüzmeye. Koruma sen yedin mi?
Evet dostum, ben de yedim. Çok güzel ya. Balık çok güzeldi.
Tamamdır dostum, ben o zaman gidiyorum aquaparka yüzeyim biraz. Yarın sen gidersin, tamam mı dostum?
Tamam dostum, git.
Zengin Bey, ben gidiyorum Zengin Bey.
Tamamdır, git koruma git. Dikkatli ol ama çok fazla durma.
Merak etme Zengin Bey. Bir 10 dakika falan gelirim ben.
Tamam koruma, güle güle.
Evet haydi gidelim biz de arkadaşlar. Aquaparkta yüzeyim. Çabuk çabuk çabuk. Yarın diğer koruma gidecek yüzmeye. Evet işte aquaparka geldiğim sayılır. Çabuk çabuk. Bir an önce yüzmek istiyorum arkadaşlar. Çünkü hava çok sıcak, çok. Evet işte aquaparka geldik. Hangi havuzda yüzsem acaba? Bu küçük ya. Şu büyük olanda yüzeyim. Ya bakayım serin mi, söyleyeyim onu. Evet evet. Soğuk. Haydi atlıyorum o zaman. Hop oley be. Çok güzel, çok güzel. Yüzeyim şimdi arkadaşlar ya. Hoppa ne güzel ya. Serinledim arkadaşlar. Oley be. Çok güzel, çok güzel.
Zengin Bey'in şehri çok güzel ya. Aqua park var, her şey var. Ha, orada kaydırak var. Kaysam mı acaba ya? Evet, kayayım, eğlenceye benziyor. Çabuk çabuk çabuk. Kayayım hemen. Çok sabırsızlanıyorum, çok sabırsızlanıyorum. Hemen kayayım şurada. Acaba hangi kaydırakta kaysam? Burada da bir sürü kaydırak var. Şu büyük olanla kayacağım. Haydi bakalım. Hop. Tamamdır. Oley be. Çok güzel. Çok. Oley be. Çok güzel. Arkadaşlar siz de burada kanalımıza abone olun. Video like atın arkadaşlar. O zaman bir sonraki videolarda görüşürüz o zaman arkadaşlar. Sizleri seviyoruz. Bunu sakın unutmayın. Ve videomuza like atın. Kanalımıza abone olun arkadaşlar. O zaman bir sonraki videolarda görüşürüz. Hoşça kalın arkadaşlar.